Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmaları da bitti. Burada görebildiğim tablomdan faydalanarak çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Başlayalım hemen. Birinci koşu maiden satışı. Yani çok fazla bir AGF direkt öne çıkan bir at yok. O yüzden biraz kalabalık tutmakta fayda var. Yeni koşan atlar 6, 2, 7, biraz handikap almış 3. Bunlar ön planda olur. AGF'si kadar koşarsa da 6. Luis Saez bu maiden'larda iyi at ya da maiden çıkartıyor diyeyim. Bu da rakip olarak kalsın. Biraz kalabalık tutmakta fayda var düşüneceğim bu birinci koşu için. İkinci koşu satış dişi 7 nolu safkan. Grubun kaliteli atlarından biri, diğeri 3. Bu iki atın iyi koşması gerekir. Çim yarışları beni çok zorluyor Gulfstream Park'ta. Çim yarışlarında olmadık atlar, yani çıkmayan atlar falan hep kazanabiliyorlar. Kalan gruptan tarama yapmanızı tavsiye ederim. Olacaksa 7-3 arasında bir yarış olmalı. Ya da bunlardan biri kazanmalı. 2 Murat Ortiz AGF 4-6. Murat Ortiz bizdeki Ahmet Çelik'in aynısı arkadaşlar. Müthiş yetenekler. Ama nerede hangi at, yani güvendiğiniz, en güvendiğiniz atta Irat Ortiz Ahmet Çelik varsa bilin ki gelmeyecektir. Öyle ikisini de ayırmıyorum. 2, 4, 6 yani önereceğim safkanlar ama diğerleri de şanslı kalır. Eğer 7-3 istediğimiz koşuyu yapmazsa. Üçüncü koşu şartlı dişi. Grupta son yarışını kazanan tek safkan durumunda AGF 4 doğru. Yani kayıp yarışı gelmezse bu at yine kazanır. Tek olması gerekir. Yoksa berbat bir grup, yine zayıf bir grup. Burada da her türlü sonucu bekleyebiliriz. Her ne kadar AGF takip etsek de hiçbiri güven vermiyor. Yani o yüzden ya 4 tek olur ya da burası gene karışır vaziyette duruyor. Normal tablonun çıkarttığı bu şekilde çıkan atların rahat kazanması gerekiyor. Normali bu. Dördüncü koşu altılı başlangıcı şartlı dişi. Burada da ara vermiş bir safkan AGF ise kalite handikap puanı da veriyorsa bir nolu safkanı ben de favori koşar tek olabilir. Genelde kazanıyorlar bu tip atlar. Tabi arası var yani soru işareti her zaman vardı bu tip atlarda ama genelde iyi koşuyorlar. Kalan gruptan son yarışını kazanan bir at var. 6 onu öneririm. Diğer atlarda performansların gördüğünüz gibi çok üst düzey değil. Son iki yarışlar özellikle iyi değil. Kalan gruptan herhangi birisi. 1 sürpriz 6.
5. koşu Maiden dişi. Burada 4 yaşlı, gruptan farklı olarak 4 yaşlı bir 11 nolu safkan var. Grupta da kalite handikap puanı iyi verdi. 11. Valla tek olabilir. Tabii emin olamıyorum bu konularda, kesinlikle rahat kazanır falan diyemem ama çok şanslı koşuyor gördüğüm bu. Bu 5 ve 3, bu atlara dikkat edin. Tek kullanmayın. Bunlar döngüye girmişler. Bizde olduğu gibi Beşirkaya atları gibi bunlar dönmeye devam ederler. Kolay kolay çıkmıyorlar. Arada bir kazanıyorlar işte. 5-3 onlardan. O yüzden diğer kalan gruptan sürpriz atlar geliyor. Bu maiden dişi çimlerde. Yani sıfır handikap puanlı atlar falan çok kazandılar. Ben de favori 11. Grubun en kaliteli atı durumunda. Onda yarış eksiği var. 10. Çok at yazıyorsunuz. İhmal etmeyin. Diğer atlardan tarayın arkadaşlar. Tuttuğunuz atları yazın. 7 Rata Ortiz 26, %26 AGF. Belli olmuyor yani. Getirebiliyor. 6. koşusu şartlı. 4 nolu safkan. Irat Ortiz AGF doğru işte. Hani tek atıyoruz da getirmiyor ya. O atlardan birine biniyor. Rakip Luis Saez'in atı çıkıyor. 3 grubun kaliteli atı kalmış. Geçilirse bence 3'e geçilir. Yoksa 4'ün geçilmemesi gerekir kalan gruba. 1'de biraz AGF var. 7'de AGF var. Bunlardan tek kullanmıyorsanız artık diğer atlar derim. 4 geçilirse bir ihtimal 3'e geçilir. Düşüncem bu. 7. koşu 2 safkan ön planda çıktı. 4 ve 5 nolu safkanlar. Biri 3 yaşında, biri 4 yaşında. 1-2 yapmışlar. Son koşuları iyi. Kalite handikap puanı 5'ten yana. Bu kendi yaşıtlarını da yapmıştır bu yarışı. O yüzden biraz daha sağlama gitmek istedim ki yanına bir at önereyim diye. O da 4 nolu safkan çıktı. O da son yarışını kazanmış duruyor. Kalan grup arkadaşlar yine aynı mantık. Kazanç atları var, AGF almışlar. Bunlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. Varsa yaz, tuttuğunuz yeriniz böyle. İtirazım yok. 8. koşu şartlı. Yine çim yarışı. Yarıştan çıkacak atlar da olacak. Mutlaka oluyor her zaman olduğu gibi. Bazen önerdiğim 4 at birden çıkıyor. O zaman ortalık karışıyor. O ayrı mesele ama yarıştan çıkmazsa gene 7 Rat Ortiz günün teklerinden birine biniyor. Bu at kazanabilir. İtiraz etmem bu ata. Yoksa sürpriz çıkartır bu grup. 8, 11, 3 gibi atlar kaliteli atlar grupta. Sürpriz koşar bu atlar. Özellikle 8'e dikkat çekmek isterim koşuda. Sonra herhangi bir at arkadaşlar AGF takip edebilirsiniz. Yani kararı size bırakıyorum.
9. ve son koşusu Maiden. Burada iki safkan ön planda. 2 ve 3 AGF'leri doğru. Özelliği 3 nolu safkan grubun en kaliteli atı. Kolay kolay bu kazanç atlarını geçmiyorlar. Bizde olduğu gibi arkasına girmeyi tercihliyorlar 2'nin arkasına. Normalde geçer 3 nolu safkan. Bilerek isteyerek geçmiyor. Bu tip kalitede kalmış, tek yarış görmüş ya da az yarış koşmuş atlar. Gene de yazılır. Yani istedikleri anda maiden çıkarlar. 2-3 son ayak önerim bu. Tabii gene diğer atlardan varsa tuttunuz. Gulfstream Park. Görebildiğim, tablomdan daha doğrusu çıkarabildiğim, aktarabildiğim safkanlar bunlardı. Koşullar zor. Gene denk getirmek mesele. Denk getirebilirsek bütçelerinizi aşmadan iştirak etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum her zaman olduğu gibi. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.